Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün ormanda Roger oynayacağım. Pikler bu şekilde. Abi şimdi saplayacağım bir duruma da ben. Lan oğlum bu misillemeyi meta mı yaptılar? Yemin ediyorum ya. Abi her maç misilleme falan. Bu ne oğlum? Al al bunu da. Gelmişken bunu da alırız. Ay ben senin. <laughs> Çok efsane kaçtım. <laughs> Helal olsun be. <laughs> Vallahi efsane kaçtık. Yemin ediyorum var ya. Abi çok güzel kaçtım. Arkadaşlar bu arada bayağıdır da video çekemiyorum. Kusuruma bakmayın. Ee, mağaza sayımı falan vardı. Üstüne yetmezmiş gibi de rahatsızlık çektim. Yani hastalandım bir tık. Ee, o yüzden bu son iki gündür girebiliyorum. Biraz kendimi toparlayayım dedim. Hadi be. Yakaladı sandım ha bu arada. La! Ama abi niye bırakıyorsun? Abi adam resmen beni bıraktı ya. Ama saplarım. Bak abi yeter. Bak yemin olsun ki yeter. Onu yapmaya niydi.
Abi kaç bence. Çok güzel. Of. Yemin ediyorum var ya, kasıldım vuram vuram. Bu arada arkadaşlar Roger benim oyundaki ilk main hero. Yani daha ilk çıktığı zamanlarda abi deli gibi oynadığım charlardan bir tanesi. Ve e, yani kuzenimle birlikte o zamanlar oynuyorduk. Baya böyle iyiydi. Ne oldu? Salla beni. Abi aşağıda fight var. İçmem gerek. Lan nereye? Alo. Ama çalmaya neydi be? Üçte üçümüzü atacaktık şurada tertemiz. Of, çarı özlemişim ya gerçek anlamda da. Çok iyi abi. Hem kurt formu hem insan formu. Gerçek anlamda da insana böyle yani şey veriyor ya. Güzel. Helal be. Abi biz böyle bayağı yemin ediyorum var ya, artık Roger'ın mı uğru diyeyim ne diyeyim. Şuradan şöyle gelirsen kafana bir iki tane yiyebilirsin hele. Aşağı inmeye indirelim. Kaçtı mı? Helal olsun. De biz hiç kule açmadık ha, bak bu kadar beş dakikadır fight falan atıyoruz. Ama yani kule sıfır abi. Böyle olmaz bence. Oy tek yedi. Nereye? Yallah köyüne. Ee, yeni işten zor yanı da o. Abi gerçek anlamda da bir stun yedim bir şey yedim mi ultin direkt bozuluyor saniyeler içerisinde. Ve bu da gerçek anlamda insanı çok kötü etkiliyor. İttir abi şöyle seri bir şekilde ittir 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 ittir. Helal olsun be. Çok güzel oraya şey yaptılar da. Şu midi artık açabilir misiniz? Ben buradan kule açıyorum sürekli. Vur abi şöyle pençe. Vur abi vur vur vur. Hadi. Hadi. Ne oldu?
Ne oldu lan? He? Abi karşı rakip niye bu kadar çok zorladı? Ben onu çözemedim ha bu arada. Adamlar hala fight peşinde la. Bu oyunu bilmeyen tayfa yok mu? Onun gibi oynuyorlar ha. Onu da yine öldürecek büyük bir ihtimalle. Uy. Vur abi şöyle. Şaka yaptım. Adamlar bir anda üç kişi oldular be. Baba belediye bak, tek başına öldürecek hepsini, izle. Sana yemin ediyorum. Oğlum ölmüyor lan çar. Şaka mısınız? Nerede? Oo vay çakal. Oğlum öldün ki. Kaçarın yok. Vay çakal. Haydi. Şu an kadar bizden ölen la var. Allah Allah. Kimle üç kişi ölmüş öyle? Vay kime? Oynanılabilir aslında oradan. Ama ben senin var ya. Allah! Ölüyordum gene. Yok abi canları gene fazla. Gel la buraya. Ama Mia sakin ol. Hadi gel bir buraya kafa at da ben seni göreyim sonra. Bende kalmadı la, kimde kaldı bu? Neyse. Bir Lord'a dönelim mi arkadaşlar? Hani bir Lord yapalım. Nasıl olur? Gir gir Lord'a gir. Ehey. Çık çık. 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 Bizimkilerin hepsi öldü.
Kesemedim mi be? Allah Allah. Vurdum abi. Birazcık can lazım. Helal. Uf. Sıkıntılı. Lan! Ah! <laughs> Abi. Yemin ederim takımdaki herkese hayatımı kurtarıyorum kaça kaça. İyi kaçtık abi maç. Of. Abi Mia vuruyor. Gerçekten itemlarını almış ya çocuk. Aynen ya. Bir tek kritiği kalmış. Ha, Doğa rüzgarı elinde kritiği olsaydı var ya beni bitirmişti şimdiye. Kanka oraya girilmez de siz bilirsiniz geride. O Mia çünkü tarayacak. Hadi be. Helal. Çok güzel. De bana hiçbir şey kalmadı. Bana... <laughs> Ben oradan biraz avucumu yaladım ya. Oo, aşağıdan. Uuu, bu ne? Can barına bak. Ama gene helal. Allah köyüne. Şu kadar ya. Oğlum bana bulaşmayın. Vallahi var dişimi bir geçirdim mi yararım adamı. Çok güzel. Haydi gençler bitirelim şu maçı. Hadi hadi.
Bura temiz. Şöyle, şöyle abi atladık mı? Tamam. Ve sesim benim Nirvana. Hadi al bir de buradan buyur. Sana söyleyeyim mi? Bu ses var ya bu ses. Umarım abi var ya çok kötü değildir. Yoksa arka plandan biraz ses kısmak zorunda kalacağım. Çok güzel. Tamam. Sorun yok. Helal. Vur abi vur vur. Has. Lan yeter. Allahu Ekber. Ay bak ben bu sesi kısmıştım ama ya. Ya var ses şu an var ya her şeyimi bozdu bu arada benim. Neyse dur bakalım ne yapabileceğiz. Şu oyunu bir kazanalım da abi. Başka bir şey istemem. Kaç abi kaç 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 kaç. Bu neydi lan böyle? Ene bizim herkes ölüyor. Şöyle bir. Abo. Bir saniye. Bu olmadı işte. Bay bay. Parayla değil sırayla. Uy. Abi çok vurdu ya. Aslında saldırı hızım iyi de hasarım bir tık düşük. Yani bunun sayesinde de iyi de dayanıyorum bir taraftan.
Bakalım bu şekilde nasıl olacak. Yani saldırı hızım bayağı tavan şu an. Oynayabiliriz. Yakalandı mı? Ne oldu lan? Ya vay saplayacağım ama ha. Yine bunlar başladı görünmez görünmez olmaya ya. Kanka bir defol gidersen sevinirim hani. Uy. Abi Lord'a başlamasın o Miya var ya. O Mia'nın Lord'u bayağı sıkıntılı. Uf, çok güzel tek attı. Çok güzel tek attı. Helal be yine. Helal. <laughs> Oyun bitti. Of. Valla karşılıklı iki takımın eline koluna sağlık ya. Early game'i çok rahat geçirdik ama late game'de bayağı zorluk yaşadık. Umarım arkadaşlar video hoşunuza gitmiştir. Bundan sonra düzenli olarak video atmaya devam edeceğim. Yani herhangi bir hastalık falan sağlık sorunu çekmezsem. Ee, eğer video hoşunuza gittiyse kanala abone olup like atarsanız memnun olurum. Atmazsanız da canınız sağ olsun. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.